Veysel, sen onca vakit kendini nasıl gizledin? Ben bunu nasıl göremedim?
Gonca Hatun, Gonca Hatun, Gonca Hatun. Mehmet Bey'in kesin emri vardır. İçeriye kimse giremez.
Ben kimse miyim? Çık dışarı.
Oo, hoş gelmişsin Hileci Hatun.
Bakma öyle.
Hani baban inanmazdı?
Atamın otağını basıp ne yapacaktın Alaaddin Bey? Babam zaten Veysel'i dinleyecekti.
Anlamazdım Gonca. Tek bir adamın sözüne itimat eder. Başka biri mi var yoksa?
Osman Bey, Kara Celas'ın diye birinin yanına gidecekmiş. Sayıları azmış. Alaaddin güzergah çıkaracaktı. Bilmezim. Ağrır mı?
Suçluluk mu hissedersin? Yoksa acır mısın bana?
Niye suçluluk hissedecekmişim ki?
Bilmem. Ağabeyin etti diye belki. Ben cevabımı aldım.
Neymiş cevabın?
Sen bana hiç kıyamazsın.
Kıyamam öyle mi? Senin de dilin hiç ayarı yoktur ha. Sen bir daha böyle bir laf et. Bak ben sana nasıl kıyıyorum.
Sen sadece hileci değil, aynı zamanda vicdansızsın da. Vicdansız Gonca. Babam Veysel'e inandı. Ya sen? Sen inanır mısın?
Ben sana inanırım. Babam da Osman Bey'le konuşan da hakikati anlayacaktır zaten.
Sen esnaftan bana güvenir misin?
Güvenirim. Ya sen bana güvenir misin?
Gonca?